Adın düşer sol yanıma.
Adın düşer sol yanıma. Hangi masal yakışır bu hikayenin sonuna bilmiyorum. Yüreğime ağır gelenleri dökerken mısralara hep sen düşüyorsun dilimden. Sensiz geçen her anın sızısı delip geçerken yüreğimi teselli kâr etmez. Merhem olmaz acılarıma. Saatler durur ya hani, zaman geçmek bilmez. İşte o an sevdiğim, sevdan düşer sol yanıma. Hep senin adın düşer sol yanıma.
Ey varlığı hayat kadar anlamlı kadın. Adını mısralara yazmakla başladı seni sevmek. Ayağını yerden kesen bir güçtü aşk. Geceleri başka güzeldi, düşler başka. Hiçbir şey ısıtmadı yüreğimi gülüşün kadar. Gözlerim dalınca gözlerine, gönlümün kapıları aralanır ya, hani işte o an aşkın düşer sol yanıma.
Ey benim dağ gibi durup dal gibi kırılan kalbim, dua etsem düzelir mi bu yazgı? Karanlıktan aydınlığa çıkar mı gecem? Kalbime dokundun ya bir kere, hangi lafın ucu sana çıksa heba oluyor gülüşlerim. Ey kalbimin ince sızısı, ne vakit gelsen aklıma, hasretin bir kurşun gibi işler geceye. İşte o an sevdiğim, adın düşer sol yanıma.
Baharı bilmeyen gönlüme bahar.
Tanıttın. Dallarım seninle çiçeklendi. Sonra kara kışa getirip dolu yağdırdın. Yürek kalemimden dökülüyor son sözlerim. Her cümle eksik, her şiir yarım. Vakit gitme vaktidir artık. Ve kahrolası limanlara doğru yol alır sevda. İşte o an, işte o an yangın düşer sol yanıma. İşte o an yangın düşer sol yanıma. Yangın düşer, yangın düşer sol yanıma. Kor ateşlerde yanar sol yanım cayır cayır. Yangın düşer sol yanıma.